Ya kes! Kes, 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 kes! Yanlış basıyorsun.
Neyi yanlış basıyoruz?
Hepsini. La minör, fa minör, de A minör. Hepsi yanlış. Ayrıca rock and roll yapıyorsun. Hiç sevmediğim bir müzik tarzı.
Şş birader, sen hayırdır?
Hayırdır, hayırdır. Adın ne senin?
Necati.
Şimdi bak Necocuğum. Buranın ekmeğini bundan sonra ben yiyeceğim.
Ne?
Yani bugüne kadar Koçovalılara ne kadar veriyorsan aynısını artık bana vereceksin.
Tek başına.
Tavrını beğenmedim. Ükelalık yaptın. Koçovalılara ne veriyorduysan bana iki katını vereceksin. Oldu?
Bir saniye.
Saniye senin canım.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? İçeri ordu giriyor alıyorsunuz.
Bize ne emredildiyse onu yapıyoruz Necati Bey. Genel merkezle konuşmanız lazım.
Alo beyefendi. Biz sizinle ne konuştuk ha? Adam mekanıma geliyor haraç istemeye. Sizin çocuklar direkt almışlar içeri. Gıkını çıkaran bile olmamış.
Kusura bakmayın Necati Bey, biz sizi orada çıkacak olan sorunlardan korumak için oradayız. Bir sorun çıktı mı yok ama çıkabilir. Eğer çıkarsa oradaki arkadaşlarımız direkt müdahale edeceklerdir. Hiç merak etmeyin.
Sizin yapacağınız işi kovdum adamlarınızı, tamam mı? Ne yaparsanız yapın.
Necati Bey lütfen. Böyle küfürlü olmuyor yalnız.
Ya siz beni dolandırdınız.
Alakası yok. Biz ne yapıp ne yapmayacağımızı sözleşmede gayet açık bir şekilde yazdık zaten.
Başlatma sözleşmeni. Yırttım attım o sözleşmeyi ben. Tamam mı? Oldu mu?
Tamam, hiç sıkıntı yok. Yalnız ikinci sayfayı açıp bir göz gezdirmeniz mümkün mü acaba? Orada bir ceza maddesi vardı yanılmıyorsam. İkinci sayfa madde beş. Ceza maddesi. Sonra mahkemede konuşuruz zaten. Benim önümde açık şu an. Bakıyorum. Ne kadar koymuşuz size? Bir milyon T L koymuşuz Necati Bey. Buyurun. İstediğinizi yapmakta özgürsünüz.
Ocağım söndü, nasıl beladır.
Bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır.
Allah'tan bulasın.
Ocağım söndü, nasıl beladır. Bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan bulasın.
Çal çal. Onu çal.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Derin derin sevdalara dalarsın.
Sadi, sen misin?
Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Beni koyup ya ellere. Bülbül ne ağlarsın, yuvan mı yoktur? Bülbül.